Aha abim aradı. Buyur abi.
Fatih durum nedir aslanım? Buldunuz mu?
Yok abi ya, dolanıyoruz hala.
Tamam peki.
Aha açık mı lan şura?
Hani? Bakayım. Yok, buzdolabının ışığı.
İkizim bak bu operasyonu başarıyla tamamlamamız lazım ona göre ha.
Aynen öyle.
Mustafa abim ara.
Mustafa abim numarası bende kayıtlı değil.
Ne demek ula kayıtlı değil?
Ne demek istediğini anlamadım. Üzgünüm.
Mustafa abim ara.
Mustafa abim numarası bende kayıtlı değil.
Ay senin yapacağın işi.
Üzgünüm. Ne demek istediğini anlamadım.
Heh, alo Tahir. Ne ettin oğlum, buldun mu?
Yok abim yok. Bakınıyorum işte.
Ha, tamam abi, tamam.
Hay canını.
Mercan cepten aranıyor.
Tahir? Alo? Tahir ne oldu? Alo? Sesim geliyor mi?
Yangaz. Oğlum şuradan iki sırık bul gel bakayım.
Lan nasıl edeceğiz sırıkla?
Nasıl edeceğiz ya? Ha, düşüreceğiz o greyfurt'u aşağıya, çekeceğiz kendimize. Nedir yani?
Çalacağız mı yani abi?
Oğlum çalacağız demedim. Çekeceğiz kendimize dedim.
Ha.
Aynı şey.
Lan nasıl aynı şey? İki tane greyfurt'u çekeceğiz, koyacağız 10 lira, 20 lira bir şey. Yarın gelip diyeceğiz ya kardeş böyleyken böyle. Hakkını helal et diyeceğiz. Nedir yani?
Doğru diyorsun.
Doğru diyorum tabii.
E haydi yangaz.
Sene.
Sağ dediler oğlum. Dur şimdi hesap yapıyorum ben burada.
Sağ dedi oğlum.
Bak gitmiş kendine en küçük sırrı almış. Oğlum sen gerçekten gerizekalısın ya.
Abi belki benim de canım salatalık çekti.
Lan greyfurt alacağız. Haydi. Heh, tamam. Haydi oğlum.
Kendine doğru çek abi.
Aa düştü. Düştü. Çek onu. Al bakayım. Çek onu, çek, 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 çek. Dur bakayım. Dur bakayım. Çek onu, çek, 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 çek. Ha? Çek, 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 çek. Getir, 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 getir. Çek onu, çek, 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 çek. Ver bakalım elime.
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Kaleli ailesi greyfurt çalarken suçüstü yakalandı.
Devrem. Gülme komşuna gelir başına kardeşim.
Siz ciddi misiniz ya? He?
Ya nefes bacım aşermiş. Nedir yani? İki tane greyfurt aldık. 10 lira, 20 lira fazlasıyla koyduk ha içeri. Yarın sabah da gidip helallik alacaktık. Nedir o?
Tamam abi tamam. Bir şey demedim vallahi.
Yalnız memur arkadaşlar da hiç hoşgörü göstermediler yani. Teessüf eder gibi de değil de bil istedim abi.
Oğlum ne yapsalardı başka ha? Gecenin köründe dükkan patlatmışsınız la.
Tamam Devrem, sen ne gerekirse yap. Aman diyeyim salıverme bizi. Geçen sefer benim yüzümden başın çok ağrıdı, bir daha ağrımasın.
Neyse dur bakalım. Dükkan sahibini arıyorlar. Şikayetçi olmazlarsa kapatırız mevzuyu. Gel.
Komiserim, dükkan sahibinin numarası.
Tamam çık.
Ne diyorsun?